Sevgili Selena, sevgili Hades. Bayram değil, seyran değil. Sizi buraya niçin çağırdım merak ediyor musunuz?
Ha, ben söyleyebilir miyim Yüce Onos? <laughs> Yoksa bütün evrende kötülüğün hakim olduğunu mu söyleyeceksiniz? <laughs>
Hı, hayır Hades.
Ha, o zaman artık yaşlandığınız için Ütopya yönetimini bana bırakacaksınız değil mi? <laughs>
Hayır Hades. Hevesle beklediğim bu kararı da vermedim.
Uyanıkken rüya görüyor artık Yüce Onos.
Yerine getirilmesi gereken çok önemli iki görev var. Bu görevler birbirinden önemli. Sana vereceğim görev Selena,
Dinliyorum efendim.
Kötüler mahzeninden bir tutuklu, bir suçlu kaçtı. Bunun derhal yakalanıp tekrar kötüler mahzenine kapatılması gerekiyor.
Peki efendim. Ama yanlış anlamazsanız bir şey soracağım. Kanun kaçağını yakalamak Ütopya muhafızlarının görevi değil mi?
Öyle ama bu Ütopya canavarı diğerlerinden çok farklı. Çok acımasız. İsmi Ütopya canavarı Tırsıttın.
Çok tırsınç yani. Tırsınç.
Uzay tarihinin şimdiye kadar gördüğü en acımasız, en kötü suçlu bu. Onu ancak sen yakalayabilirsin Selena.
Bana olan güveninizi boşa çıkarmayacağım Yüce Onos. Tırsıttığını yakalayıp mahzene geri kapatacağım.
Buna inanıyorum Selena. Yalnız çok dikkat etmelisin. Söylediğim gibi bu çok tehlikeli bir suç. Ha, yalnız maalesef bu suçlu geçmişe kaçtı.
Geçmişe mi?
Evet, geçmişe. Eğer tarihi değiştirmeye kalkışırsa bu evren için bir felaket olur. Neyse ki gittiği yılı ve mekanı tespit ettik.
Peki ben nasıl gideceğim geçmişe onu yakalamak için?
Teber, Selena'ya zaman makinesini veriver.
Emredersiniz efendim.
Bu makineyle zamanda seyahat yapabilirsin Selena.
Zaman makinesi ha? Büyücü Onos, bu görevi bana verin. Ben bu görevi layığıyla yaparım. Ne olur Yüce Onos, buna vermeyin. Bu beceremez ya. Yanlış yere gider.
Hayır, hayır Hades. Bu görevi sana veremem. Bu görev Selena'nın. Görevini anladın değil mi Selena?
Evet efendim.
Peki Yüce Onos, diğer görev yani bana vereceğiniz görev nedir?
Sana vereceğim görev Hades, koltuğumun sallanan ayağına kağıt sıkıştırmak ve benim sallanmamı önlemek.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle Yüce Onos? Şunları bana güldürtüyorsunuz yahu. Gidiyorsunuz görevin büyüğünü Selena'ya veriyorsunuz. Bana verdiğiniz göreve bakın.
Görevin büyüğü küçüğü olmaz Hades. Görev görevdir, tamam mı? Yap görevini.
Galiba buradan gideceğimiz yılı ayarlıyoruz. Hı. Buradan da gideceğimiz yere. Evet. Ah, bu kadar da zor değilmiş. Kim bilir bu alete kimler sahip olmak ister.
Heh, işte orada. Hoppa, kaptı kaçtı. <laughs>
Ne yaptığını zannediyorsun? Ver çabuk geri.
Alet gerçek sahibinin elinde. Na na ni ni ne ne na na ni ni ne ne.
Hades, sana ver diyorum.
Vermem vermem. Na na ni ni ne ne na na ni ni ne ne. <laughs>
Hades, son kez söylüyorum. Aleti geri ver.
Vermezsem ne yapacaksın Selena?
Bunu sen istedin.
Ah, ah! Görürsün şimdi sen. Görürsün.
Ver diyorum.
Vermem, o bana lazım. Allah!
Verecek misin? Hırsız!
Kırlı.
Ver.
Mem.
Ver diyorum.
Vermeyeceğim diyorum, vermeyeceğim. Ah, ah, ah. Şimdi görürsün sen.
Versen alırım.
Ah.
Görüşürüz.
Selena, senden nefret ediyorum, nefret. Nefret ettiklerim listesinin birinci sırasına seni yazacağım. Ah! Ah! Kaba etlerim ah!
Kelimenin iki katı on iki, on sekiz. Ya ben kimi kandırıyorum ki? Tek başıma kelime oyunu mu oynanır? Uf, çok canım sıkılıyor.
Selam Nazlıcık.
Selena.
Ne yapıyorsun bakalım?
Sıkıntıdan patlamak dışında mı?
Anlaşılan birinin canı hakikaten çok sıkılmış. Ne oldu?
Selena, ya niye kimse benimle oyun oynamıyor?
Tatlım olur mu öyle şey? Oynarlar tabii. Hem ablanlar oynar. Aa, sahi nerede ablanlar?
Sinemaya gittiler.
Ha, anlaşılan seni götürmediler.
Evet, arkadaşlarıyla birlikte gideceklermiş. Canım sıkılırmış. Sanki burada sıkılmıyor.
Canım benim ya. Ya keşke bir şey yapabilseydim.
Selena, sen benimle oynayabilirsin.
E, tatlım ben seninle oynamayı çok isterim ama benim çok önemli bir işim var.
Sana on puan avans verirdim.
Çok cömertsin ama gerçekten çok önemli bir işim var. Bak, Bu zaman makinesi. Ütopya yaratığı Tırsıttın Ütopya'dan kaçıp geçmişe gitmiş. Bu zaman makinesiyle gidip onu geri getirmem gerekiyor.
Yani bu zaman makinesi mi?
Hı hı.
Peki niye geçmişe sihirle gitmiyorsun?
Çünkü kozmosun şu anki konumu ve yaydığı enerji gereği yılın belli dönemlerinde bizim geçmişe gitme sihirlerimizi etkisiz kılıyor.
Yani bu makineyi kullanıyorsunuz.
Aynen öyle.
Selena, beni de geçmişe götürür müsün?
Geçmişe. Seni mi?
Evet, söz veriyorum. Seni engellemem, yalvarıyorum. Ya benim burada çok canım sıkılır. Hem sana yardım ederim.
Olmaz tatlım, ya başına bir şey gelirse? Peki.
Oley!
Dur dur. E, e, ablanlar merak etmesinler.
Ya onlar ancak akşam gelir.
İyi o zaman. Bizim işimiz o kadar sürmez zaten. Hadi bakalım. Evet. Önce zaman makinemizi ayarlayalım. Hangi tarihe gidiyoruz? bin dokuz yüz beş. Evet. Hazır mısın?
Evet.
Gözler. İşte geldik.
Biz şimdi bin dokuz yüz beş yılında mıyız?
Evet Nazlıcık. Dur. Önce zaman makinemizi ufaltalım. İşte oldu. Bunu cebine koyar mısın?
Tabii. Eskiden İstanbul ne kadar yeşilmiş değil mi?
Evet tabii.
Hiç gökdelen yok.
Havası da çok güzel. Mis gibi.
Niye bize baktılar?
Neden olacak tatlım? Çünkü kıyafetimiz bu döneme hiç uygun değil. Hadi bir an önce tenha bir yer bulup üstümüzü değiştirelim, gel. Tamam, burada kimse yok. Hazır mısın?
Evet.
Evet, işte böyle oldu. Artık tırsıttığını arayabiliriz. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Benimle oynar mısın?
Ben mi?
Hı hı. Benim hiç arkadaşım yok. Abimler de benimle oynamıyor.
Bak Nazlıcığım, gördün mü? Bu sadece bizim dönemimize ait bir sorun değilmiş, değil mi?
Ee, benimle oynayacak mısın?
Yok, oynayamam. Selena'ya söz verdim.
<clears throat> E, Nazlıcığım istersen sen kalıp oynayabilirsin. Ben seni daha sonra gelir alırım.
Yok, olmaz. Sana yardım edeceğime söz verdim. Tırsıttığını bulmamız gerekiyor.
<clears throat> E, görüşürüz güzel kız. Hadi o zaman gelelim.
Selena gördün mü?
Evet evet. Çabuk.
Selena ne oluyor burada?
Bunların hepsi tırsıttının marifeti. Bir an önce yakalamazsam gittiği her yeri bu hale çevirecek. Yakalandın tırsıttın. Boşuna uğraştırma beni. Kendin teslim ol. Peki, bunu sen istedin. Bu nasıl olur?
Sihirden daha hızlı nasıl hareket edebilir?
Selena beni yakalayamaz ki.
Nereye gitti?
Bu iş sandığımdan daha zor olacak Nazlıcığım. Gel benimle.
Şunlara bak. Güzel güzel, tatlı tatlı çizgi film seyrediyorlar. Ay, çocukların bu kadar durağan, bu kadar sükunet içerisinde olması onların psikolojik gelişimleri açısından çok sakıncalı. Onların hayatına biraz hareket katalım değil mi? <laughs> Çok güzel, çok güzel. Gerçi güne küçük bir kötülükle başladık ama hiç fena değil. Nasıldı o söz? Benim için küçük, insanlık için büyük bir kötülük. <laughs> Evet, durmayalım, devam edelim. Yepa. <laughs> Kapalı bir yerde kötülük yaptırdıktan sonra dengelemek için mutlaka açık bir yerde de kötülük yapmak gerekiyor. <laughs> Acaba kime, nasıl bir kötülük yapsam? Ah! Okul çantalarıyla okuluna giden veletler. <laughs> Size nasıl bir kötülük yapsam, nasıl? Aha, buldum.
Aa, bu, çan bu çanta niye ağırlaştı böyle? Sanki içinde taş var. Aa, taşıyamıyorum. Aa, çok, çok ağır. Ah. Ah.
Fena mı çocuklar? Hem bu sayede kollarınız kas yapacak, kas. <laughs> Ya aslında benim gibi karanlıklar lordu için bu kötülük çocuk oyuncağı be. Elimde o zaman makinesi olacak. Ne kötülükler yaparım. Efkarlandım yine. Neyse, neyse. Durmamak lazım. Kötülüğe devam. Haftanın birincisi olmak için yapacak başka bir şey yok. Haydi oğlum Hades. <laughs>
Yok işte yok, olmuyor.
Vaz mı geçeceksin Selena?
Hayır, nasıl vazgeçebilirim ki Nazlıcığım? Yani görevi tamamlamadan Ütopya'ya gidemem. Yüce Onos'a ne derim sonra? Hem Hades'in de dilinden kurtulamam. Acaba yavaşlatma sihiri mi yapsam? Yok. Ama zaten asıl sorun da bu. Yani sihirim ona ulaşmadan kayboluveriyor ortadan. Gülmesene sen de be. Hem ne gülüp duruyorsun? Güleceğine karşıma çıksana, adam ol biraz, adam. Yani kalıbından utan biraz sen de. Neler söylüyorum ben ya? Ay çaresizliğime bak. Al. Bak yine kayboldu ortadan. Kim bilir nereye gitti.
Aa, aklıma güzel bir fikir geldi.
Ya nedir?
Benim hızlı koşma gücüm.
Ah Nazlıcığım, yani hevesini kırmak istemem ama emin ol ben de en az senin kadar hızlı koşabiliyorum. Ama asıl sorun şu ki o hepimizden hızlı koşuyor.
Affedersin, bir an güzel bir fikir buldum zannettim.
Aa, bir dakika. Gerçekten güzel bir fikir bulmuş olabilirsin.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Ben tırsıttığını sihirlerimle oyalarken sen hızlı koşma yeteneğinle ona yaklaşacaksın.
Yanına yaklaştığımda ne yapacağım?
Sen tam yaklaşırken ben sihirli bir kelepçe oluşturacağım. Ve hemen koluna takacaksın. Böylelikle yakalamış olacağız. Hadi gel. İşte burada.
Hemen gideyim mi?
Hayır. Sen benden işaret bekle. Ben önce onu oyalamalıyım. İşte buradasın tırsıttın. Sürekli kaçacak değilsin ya. Bak sana bir teklifim var. Teslim ol, Yüce Onos'a zorluk çıkarmadığını söyleyeyim. Ne dersin?
<laughs> Ne mi derim? Hades haklıymış derim. Sen çok biriymişsin derim. <laughs>
Ya, o zaman ben de sana dünyaların aptallık üzerine kurduğu bir cümleyi söyleyeyim. En aptal insan, karşısındakinin ondan daha aptal olduğunu düşünendir.
Ama ben dünyalı değilim Selena.
Tamam mı Selena?
İşte bu kadar. Aferin sana Nazlıcığım.
Hey, ne oluyor? Olamaz. Hareket edemiyorum. Bırakın beni.
Ne o? Kendinden bu kadar ufak bir kıza yakalandığın için aptal mı hissediyorsun?
E, e, bırakın beni, ne yapıyorsunuz?
Bırakacağım tabii, bırakacağım. Ütopya'ya kötüler mahzenine gidelim, bırakacağım. Nazlıcığım, zaman makinesini verir misin?
Ben hallederim Selena.
Böyle yapıyorduk.
Aferin sana Nazlıcığım. Öğrenmişsin bile zaman makinesini kullanmayı. O zaman bu tırsıtının ne yapacağı belli olmaz. Önce Ütopya'ya gidelim, ben onu kötüler mahzenine hapsederken sen de zaman makinesiyle dünyaya gidersin. Daha sonra ben gelip senden alırım. Aa, yalnız ufaltmayı unutma, dikkat çekmesin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman Ütopya'ya gidiyoruz.
Na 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 Selena, na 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 Selena, na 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 Selena, Selena, na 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 Selena, na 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 Selena.